Şu an altınsız maçla dönmedim yani. Her birinden altın aldım.
Wow, süper.
8 altını falan oldu 2 yılda.
<laughs> Müthiş, süper.
Ya bir yılda.
Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Karşınızda ben Alişan Konyalı, One More International firmasının mutlu marka elçisiyim ve aynı zamanda Pearl Master lideriyim ve bugün Ankara'dayız. Ankara'da ofisimizdeyiz ve bugün sizlere bir milli sporcuyla karşı karşıya getirdim. Muhteşem bir hikaye, muhteşem bir ürün deneyimi ve milli sporcumuz Fatma Törehan'ı sizlerle buluşturduk nihayet. Evet, biraz sizleri tanıyalım. Sonra ürün deneyimlerinizden bahsedelim ve başarılarınızdan da bahsedelim.
İsmim Fatma Törehan. Beden eğitimi öğretmeniyim. Gazi Üniversitesi Beden Eğitimi Yüksekokulu mezunuyum. 18 yıldır tekvando sporuyla uğraşıyorum. Avrupa şampiyonluğum, dünya ikinciliğim, dünya üçüncülüğüm ve birçok Avrupa ve dünya derecem var. 2 tane yetiştirdiğim öğrencim var. Özel ders veriyorum kendisine. Antrenörlüğüme de devam ediyorum aynı zamanda. Benim tanışma hikayem öğrencimle oldu açıkçası.
Evet.
Pandemi sürecinde biz normal şekilde 2,5 yıldır antrenman yapıyoruz. 17 günlük bir kapanma gerçekleştiğinde biz bir araya gelemedik. Antrenmanda ilk karşılaştığım anda Zeynep'te aşırı bir değişim. Yani gücünde, dengesinde, esnekliğinde ben tanıdığım Zeynep değil karşımdaki. Dedim ablacığım sen antrenman yapıyor musun? Yaptın mı bu süreçte? Hayır ablam. Dedim sende inanılmaz bir fark var, çözemiyorum. Bu nedir? Abla dedi annem bant yapıştırmıştı. Onunla ilgisi olabilir mi? Ya dedim bana bahsederdi Çiğdem abla. <laughs> Yani bu nasıl bir şey? Hani bu kadar performans etkileyecek derecede gücü olan bir şey ben nasıl duymadım? Kendisiyle görüştüğümde hocam işte spor camiasında sporcuların performansını arttırması yönünde çok güçlü bir sisteme, ürün dahilinde bir bant. Enerjiyi artırma yönünde çok etkili ve kronik tüm rahatsızlıklara şifa verecek konumda. Benim 2014'te yaşamış olduğum acı bir tecrübem var sakatlık noktasında. 2014 yılında Meksika'da Dünya Şampiyonası vardı ve biz 15 günlük bir kamp sürecine girdik. 3 antrenman yapıyorum günde. 2 tekvando, 1 jimnastik ve o sırada ben kategorim farklılaştı. Uçan tekme atmam gerekiyor, takla atmam gerekiyor, tekme atmam gerekiyor ve sürekli ısınık kalmam lazım. Bizim yarışma öncesindeki antrenmanlarımızda da sıramız gelene kadar biz soğuma yaşıyoruz ne yazık ki. O soğuma, ısınma, yani kaslarımın hazır olmama durumu benim kaslarımın şiddetli rahatsızlanmasına sebep oldu. Ve ben dizimi bir hafta kala kullanamadım. Dizimi kaldıramıyorum. Hocalarıma da söyleyemiyorum, çekiniyorum çünkü dünya şampiyonası yani çok önemli. Bu süreçte ne yapılabilir? Fizyoterapiste gittik tabii ki. Sen bu sürece, bu zamana gelene kadar neden bekledin dedi kendisi. 15 kuru iğneyle günlük kinezyo bantlarıyla ben yarışmaya çıktım, dünya ikincisi oldum.
Ama o süre zarfından bu yana o rahatsızlığım iyileşmedi. Ben PRP denedim, işte kuru iğneler, sülük, manuel terapi, her şeyi denememe rağmen hiçbiri hani azaltmasını geçtim, ağrılarımı artırdı. Yani ben böyle bir arayış içindeydim açıkçası. Bu yönüyle dedim kullanabilir miyim abla? Hani sakatlığım iyileşir mi? Hocam denemeden bilemeyiz. Belki ilk olursun dedi hani bu konuda. Ben de network camiasına biraz uzaktım, ön yargılıydım. Herkes gibi. <laughs>
Gayet normal. <laughs>
Bu konuda dedim ablacığım evet ben kullanıcı olabilirim ama dedim bana satış yap, ürün al, hani birini bul deme dedim. Hocam öyle bir şey değil dedi. <laughs> Yani sen dedi ürünü kullan, zaten kendin talep edeceksin bunu.
Süper, evet.
Sonrasında ben bir hafta kullanmaya başladım. O sırada yoga da yapıyorum ben, gücüm esnekliğim artsın diye. Ve belli hareketlerde de açıkçası zorlanıyorum 18 yıl spor tecrübeme rağmen. Ellerimin üzerinde durmaya çalışıyorum, ayaklarım havada. Ya duramıyorum. Bir ay geçmiş ben hala yapamıyorum o tekniği. Sonra dedim ki işte fırsat, bu bantı deneyebilirsin burada. <laughs>
<laughs> Madem bu kadar etkili, <laughs> iddialı.
Aynen. Bant yapıştırdığım andan itibaren ben o hareketi deniyorum. 15-20 saniye duruyorum. Yok dedim bu psikolojik.
<laughs> Süper ya.
Bu hayır dedim, böyle bir şey olamaz. Ertesi gün tekrar deneyeceğim dedim. Tekrar denedim yine aynı şekilde. Ya dedim bu mucize ya. Eğer gerçekten böyle bir etkisi varsa benim dedim etrafımda buna ihtiyacı olan çok kişi var.
<laughs> Süper.
Sonra ablamla görüştüm. Bir hafta içerisinde dedim ki abla sen varsan ben varım. Zaten güvendiğim bir insan ve ben önünü arkasını düşünürüm böyle şeylerde. Sertifikalarına baktım. Ben ilaç kullanmaktan yani asla hoşlanmayan biriyim. Doping tabii riski olduğu için her bir kullandığımız ilaca dikkat etmeliyiz ama ben ağrı kesici dahi tercih etmiyorum. Doğal yöntemler daha bana cazip geliyor. Sonunda dedi ki işte içeriği zaten doğal, hiçbir yan etkisi yok, dopingden free. Abla dedim bu muhteşem bir şey.
O zaman şey olduk yani, yaşadık. <laughs>
Kesinlikle ve ben o zamanda yani geçen yıl Haziran ayında başladım. Kasım ayında Avrupa Şampiyonası vardı ve o süre zarfında 3 tane maça daha girdim. Ben normalde antrenmanlıyken dahi gösteremediğim performans gösterdim. Benim Robocop gibiydim. 5-6 bant üzerimde taşıyorum. Yani dizlerim, işte skolyoz başlangıcı vardı. Sırtımda deniyorum. Kasık bölgemde, kalça bölgemde deniyorum. Ve Mustafa Bey'le birebir görüştüğümüzde sporcuların şu yönüyle de kullanması gerektiğini söyledi. Bir poşetin içine bir tane koyup ekstra onu vücudunda taşı.
Yani bunu da ekstra olarak bir bilgi aldım, kaptım. Tamam dedim, bununla da yapayım. Yani ben şu an altınsız maçla dönmedim yani. Her birinden altın aldım.
Wow, süper.
8 altını falan oldu <laughs> 2 yılda.
<laughs> Müthiş, süper.
Ya bir yılda daha doğrusu. Onun dışında mesela benim kalçamda sıkışıklık vardı işte o sakatlık geçirdiğim süre zarfında. Evet, kasık bölgemde şiddetliydi ama kalçamda da bizim kelebek hareketimiz var. Ayaklarımızı birleştirip dizlerimizi böyle yere temas ettiriyor. Ama benim bir ayağım mutlaka havada kalırdı, dizim. Orada denedim, ayağım dizim yere değiyor. Yani o kasık bölgeyi açmış. Yani bu da muhteşem. Benim patlayıcılığım arttı. Ben performansımı hani antrenmanlarda gözlemlerken antrenman yapmadım o süre zarfında. Yani böyle uzun bir süre antrenmansızken bile performansım üst seviyedeydi.
Ona rağmen.
Yani bantlar inanılmaz zaten enerjimi artırdı. Ben sabah 7'de bir tempoya başlıyorum öğretmenlikte. Tabii çocuklarla hopla zıpla yani enerjiye ihtiyacım var. Akşam oluyor, antrenman yapıyorum. Hem kendim hem işte öğrencimle beraber. 11'de benim tempom hala devam etmiş oluyor. Eve dönüyorum. Ama vücudum aslında yorgun. Bunu biliyorum ama asla hissetmiyorum. Yani muhteşem bir böyle ayakta durma, hani güç, denge, esnekliğin yanında enerjim de arttı. Ben zaten doğal olarak enerjik bir insanım ama enerjime enerji kattı diyebilirim yani bu konuda da. İşte esneklik konusunda mesela ense bölgenizde kullanın denildi. Orada kullandım. İşte güç, denge için ben bacak kısmında hani dengede kalmam için bacaklarımda da kullandım. Her bir bölgede küçük parçalar halinde. Yani ben B12'sini, D vitaminini her bir ürünü deneyimledim. Çünkü ben bu sporla tabii ister istemez böyle şey oluyor, deforme oluyor yani vücudunda ve halsiz hissediyorsun. Laktik asit birikiyor, onları uzaklaştırman gerekiyor. İşte magnezyuma ihtiyacın var. Ben de bunu hani sentetik olarak almaktansa dedim tamam, bunlar da doğal olarak benim vücuduma katkı sağlayacak.
Doğal.
Bu yönüyle de kullanmaya başladım yani. Her bir üründen kendi adıma çok memnunum yani bu anlamda.
Yani hem sağlık yatırımı şeklinde hem de performans geri dönüşü açısından <laughs> yani 8 tane altın gayet güzel.
Kesinlikle. Yani.
Ben yani şahsım adına en azından ciddi başarıların daha geleceğini net tahmin ediyorum.
Evet.
Çünkü ürünümüzün gücünü biz aslında anlatamıyoruz. Burada sen aslında bütün ürünlerle alakalı bütün yaşanabilecek bütün performansı yaşamışsın.
Evet.
Muhteşem bir ürün deneyimi aslında. Yani birinci ağızdan dinlemek bunu gerçekten bizim için de çok önemli. Çünkü hani hepimiz sporcu olmayabiliriz ya da atıyorum rahatsızlıklara karşılık ürünün ne kadar etkili olabileceğini o hislerimizi aktaramayabiliyoruz ama kullanan kişilerden hatta işte milli sporcu düzeyinde olup hemen hem enerji hem performans açısından ciddi bir sonuç alınması bizi gururlandırıyor ekstradan.
Evet, evet.
Bu vesileyle en azından bizim de izleyicilerimiz sizi tanıyacak. Çünkü seminerlerimizde, sunumlarımızda sizden bahsediyorduk ama bu kadar detayları bilmiyorduk.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Öğrendiğiniz çok iyi oldu.
Yani benim kendimle ilgili evet sonucum bu ama benim etrafımda da gerçekten edindiğim sonuçlarım var. Hani annemin dizi ağrıyordu, oturarak namaz kılardı kendisi ve ilaç almak hani onun için böyle şey su gibi bir şeydi. Yani bir komşumuzdan kendi ilaçlarını talep ediyordu, yani o derece bağımlıydı. Hani anne dedim, eğer böyle bir etkisi varsa sende de deneyimleyelim. En azından sağlık konusunda sen fayda gör, ben de sonuç olarak bir denek <laughs> sahibi olayım.
<laughs> Benim için de etkisi olur.
Aynen. Ya annem bir ay içerisinde gerçekten hani ayakta kılmaya başladı. İşte Slim Style'ı da denedi. Kilo problemi de vardı. Ben hani bu sonuçları kendim gözlemleyince annem ilaç kullanmayı bıraktı o dönemde. İşte dirseği ağrıyor, bir gün içerisinde etki etmeye başladı. Hani böyle işte komşumuz şeker hastasıydı, onun ellerinde şişler vardı. Dedim gel senle de deneyelim.
<laughs> Yani. Hemen faydalı olalım.
<laughs> Ondan sonra onun şişleri indi.
<laughs> Güzel.
Yani zaten ben şöyle sağlık noktasında, yani birine hizmet noktasında fayda sağlayabileceğim, gerçekten deneyimden faydalanabilecek kişilere ulaşmayı yani görev edinmiştim. Hani bu noktada da benim için büyük bir nimet oldu. Sporcu arkadaşlarım var, gerçekten performansı arttırma yönüyle fayda sağlayacağım kişiler var. Tek tek onlara ulaşıyorum. Yani biz sonuçta şu benim çok cazip gelen noktası, yerli ve milli bir firma olması. Yani biz neden yabancılara hizmet edelim? Bir de bu network için gerçekten önyargılıydım ama tüm önyargılarımı yıktı. Ciddi bir aile profili var. Sen bilgi almak adına herkese ulaşabiliyoruz. Yani kurucumuz diye böyle en üstte kendisi en üstte göstermiyor. Yani bizimle tabii ki yani böyle sohbet ortamımız oldu birebir.
Gayet erişilebilir yani.
Yani o konuda da çok gerçekten takdir ettim. Yani Allah bin kere razı olsun. Yani birçok aslında sonucum var da süremiz kısa. <laughs>
Ne güzel. Aslında şu network için söylenecek olan şu, doğru bilgiye sahip olduğumuzda aslında çok benzersiz ve muhteşem kaliteli bir sektör içerisindeyiz.
Evet.
Bunu doğru bir şekilde karşı tarafa ulaştırdığımızda gerçekten çok fazla insanın hayatına dokunabiliyoruz.
Tabii.
Çünkü ben de kendi hikayemde ürünlere karşı çok önyargılıydım, sisteme karşı çok önyargılıydım ama doğru bilgileri, yani ürün hakkında da doğru bilgi ve deneyimi yaşadım.
Hı hı.
Kazanç planında da doğru bilgiler, doğru eğitimleri elde ettikten sonra bu işten para kazanılabileceğini, insanların hayatına dokunup hem fayda sağlayıp hem gelir elde etmek muhteşem bir duygu.
Hı hı.
<laughs>
Kesinlikle öyle. Ya bir de böyle hani şey vardır. Yani sizi takip ederler. Yani mesela benim en çok zaten bu sonucu aldıktan sonra direkt ailemize tavsiye ediyoruz.
Evet.
Hani senin bu rahatsızlığın vardı, bak çok iyi sonuç alacağız.
Evet, evet, evet.
Ya ben kullanmak istemiyorum. Yani hani <laughs> evet, böyle ön yargıları da ben hani yıkmaya çalışıyorum hala ama benim için şu var.
Ön yargı değil mi?
Girdiğim işin gerçekten güvenilir olması. Hani bana etkisi olması. Sertifika noktasında zaten tartışılmaz sertifikalara sahip olması hani güçlü yapıyor bu firmayı ve ciddi anlamda böyle hani arkama şey hani zırh edinmişçesine kendi nasıl diyeyim, ürettiğim bir şeymişçesine tavsiye ediyorum.
Kesinlikle.
Çünkü gerçekten sonuçlar muhteşem.
Evet.
Ürün hani şöyle düzenli kullanıldığında etki etmeyecek kişi tanımıyorum.
Hiç kimse yok yani. Aynen.
Evet.
Kesinlikle.
Hani bunu gerçekten bir böyle antibiyotiği dahi belli bir düzen aralığında kullanıyoruz. Belli düzenli, işte doğru şekilde kullanıldığında her bir soruna çözüm olabilecek kalitede.
Bunu da görüyoruz zaten süreç içerisinde.
Evet. Evet.
Evet, çok teşekkür ederim. Harika bir söyleşi oldu.
Rica ederim.
Eminim bu videodan sonra ürünlerimize bir tık ön yargılar daha da azalacaktır. Amacımız zaten bu ürünlerle çok daha fazla insanın hayatına dokunabilmek. Evet kıymetli dostlar, bu videoyu beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basıyoruz. Kanalıma abone oluyoruz ve çanı aktif ediyoruz. Buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyoruz.